Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Evet, ben de ilk defa izledim. İyi vakit geçirdim. Yani çok keyifli vakit geçirdim. Yok, bu film için ben 1-1,5 yıldır dövüş dersi alıyordum aslında zaten. Çok teşekkür ederim. Oradaki filmdeki hocam benim gerçek hayatta da hocam. Yani yaklaşık 1-1,5 yıldır zaten ondan boks dersleri alıyordum. Film için öyle ekstra sahneler olmuş oldu sadece.
Çok güzel bir duygu. Tabii ki de istediğimiz gibi oldu her şey. Tamamen. Senaryo aşamasında da, yapım aşamasında da, sonrasında da her şey istediğimiz gibi oldu. Eğer çok izlenirse, oyuncularımız da bizim gibi heyecanlı olursa yaparız devamını.
Çok teşekkürler, çok keyifliydi. Yani benim hayatta çalıştığım en keyifli ekiplerden biriydi. O da ekranı, yani beyaz perdeye yansımış bence.
Her şey çok güzeldi. Çok da güzel olmuş. İnşallah herkes çok beğenir. Sağ olun. İyi günler.
Bu kadar sevdiğim arkadaşlarımla beraber yaptığım bir işin bu kadar keyifli çıkmış olduğunu görmek çok büyük mutluluk.
Çok eğlendim. Yani her sahneyle senin anın olduğu için, yani kamera arkasında da çok şey yaşadığımız için çok güzeldi. Çok merak ediyordum zaten. Çok eğlendim. <laughs>